Evet, selam arkadaşlar. Deniz'de biraz oyun oynayacağız değil mi şimdi Deniz?
Evet.
Ne oyun oynayacağız Deniz?
Batman'cilik.
Ne?
Batman'cilik.
Batman'cilik. Hmm. Bu Batman mi oluyor?
Evet. Batman oyuncağı.
Ne, ne yapıyor burada Batman?
Asansörü var. Batman burada yemek yiyor. Mesela. Asansörü var.
Nasıl?
Böyle.
Hmm.
Burada insanları hapsediyor Joker'i.
Kötü insanları buraya hapsediyoruz ha bu şekil.
Burada araba çıkıp drift atıyor ve gidiyor.
Bu şekil kapı kapanıyor mu? Kapanmıyor hani.
Tabii kapanıyor tabii.
Ha, orada düğmesi var.
Böyle de açılıyor.
Ha, tamam.
Burada bu ev bilmiyorum bunlar. Şimdilik.
Hmm.
Burada Joker'e bakıyor. Şurada ayakları koyarak.